2 gün uyumuşum ya. Hala çok uykum var. Aa, o kim o? Aa, o ne? Ev mi o? Hemen gitmem lazım. La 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 la. Aha, kimin sesi geldi? Bul bak bunu. Bu zengin Burak'ın sesi değil mi lan? Gizlice bakmam lazım. Ne yapıyor? Salçayla göbekte atarım. Ne yapıyor lan bu evde? Ne yapıyor lan bu? Salçayla göbekte atarım. Çat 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 çat. Aa, ne sesi geliyor? Hii. Allah belanı vermesin. Neyse, çok uykum var. 5 gün sonra görüşürüz. Sabah olmuş. Aa, inek etini yiyebilirim. Oh. Yam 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 yerim bunu. Yam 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 yam. Hepsini mideye indirdim. Keşke benim de evim olsa. Domuz sevmiyoruz. Domuz haramdır. Şimdi senin ananın lacivertini yedim. Iy, etleri de var elimde. İyi, yemeyeceğim yemeyeceğim. Bir günlük. Biraz da seç. Çık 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 çık. Kaçırır. Keşke benim de evim olsa ya. Şimdi ileri gidiyorum. Orada bir ışık var. Aa! Burası. Peki burası ne?
Bedava elmas. Yes, zengin oldum. Zengin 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 oldum. Artık bunu hava atabileceğim. Ya acaba kandırıyorlar mıydı? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Oy arkadaşlar, zengin oldum. Brock gelsin şimdi bana hava atsın. Şimdi ben de kendi malzemelerimle yapabilirim. Yuhu marketten. Zengin oldum, zengin zengin. Oh be, şimdi kendime ev alabilirim. Aa, bu ev kimin ya? Saatler sonunda birisini buldum. Bak kimse ev almıyor. Bak bunlar ciddi iş. Abi abi. Bak ev almıyorlar. Bak ciddi ol gerizekalı. Bak ev almıyorlar. Biz şimdi nasıl şey alacağız? Düşün gerizekalı, müşteri çek. Abi abi. Bak oradan konuşmuş gibi yapma bak. Abi o değil abi. Abi. Aa hoş geldiniz. Abi ben bu evi alacaktım da kaç şey elmas? 3.64'lük. 3.64 mü? Ucuzmuş. Açıyorum abi. Bu bir abi. Bu da iki abi. Bu da üç abi. Zengin olduk zengin. Abi ev neresi? Hemen şurası. Şurası mı? Oo ben de diyordum bu güzel ev kimin? Çok güzel. Abi bunun kapısı nerede? Ha onun kapısı yok. Birazdan yaptırırız. İşte alo Muhittin gel şu eve kapı yaptır. Hemen geliyorum. Aa Muhittin geldi. Muhittin eve kapı yap. Tamam. Muhittin burası mı kapı? Tamam buraya yap. Hemen yapıyorum. Oh kapıyı yaptı Muhittin. Muhittin nerede lan? Kaçmış şerefsiz, parayı almış. Şş, Muhittin parayı almadın lan abiden. Şş, gel sen. Gel seni göstereceğim. Gel abinin yanına ya. Lan paranı almadın gerizekalı Muhittin. Siktir git ya.
Muhittin'miş, miş, neymiş. Oh, sen yeni evim. Yeni evim. Zengin olduk lan. Abi bir şey mi dedin? Yok yok, sen işine bak. Oğlum zengin olduk be. Abi sen ne diyordun? Bunlar da bir tuhaflık var ama neyse. Oh, evi de daha yerleştirmemişler. Yapacağız daha. Görüşürüz. Bugünlük bizden bu kadar da arkadaşlar. Şşt, sen like atmadın mı? Bak ev adresini biliyorum. Gelirim alırım vallahi. Vallahi kelleni keserim ha. Sen de beni acımam. Vallahi dalarım ha. Şimdi sizi seviyorum bak. Abone olursanız daha çok seveceğim. Şimdi benim uykum geliyor da. Bakın. Şimdi like attınız mı? Atmadınız. Niye? Niye? Ha? Niye lan? Niye lan, geberteyim mi seni? Şaka yaptım, gebertme. Tamam, atabilirsin. Şimdi attıysan adamsın. Atmadıysan canın sağ olsun. Ama at mutlaka. Bakın o kadar sinir oldum ki şey boşluğun üstünde duruyor. Hadi bay.